Selamlar, hoş geldiniz. Karşınızda yeni bir Turan serisi bölümüyle beraberim. Bu bölüm abi kanalımızda var elbette. Sessiz bir şekilde ismi de şu bakın. 2 vs 20 milyon kayıp vermiş adamlar. Gerçekten korkunç. Bu videoda şimdi onun nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde anlatacağım. Çok uzun tutmak istemiyorum. Gerek yok çünkü. Burada mesela bir uçak yapıyoruz abi. Şu anda bu bir Naval Bomber. Bu işte Heavy Fighter Naval Bomber. Geçen shorts'unu yapmıştık. Gördüğünüz gibi iki tane torpido ekleyebiliyorsunuz. Medium airframe olduğu için. Bu bayağı güçlü bir uçak mesela ama deniz için yani hava için değil tam olarak. Şimdi abi en son neler olmuştu? Savaşta Avrupa'yı temizlemiştik. Avrupa işi çok güzel gidiyordu. Burada işte kendimize çeşitli yerler belirlemiştik, sınırlar. Bu sınırları koruyorduk. Bunları korumak çok daha efektif oluyor adamlara saldırmaktansa bir yerden sonra. Onun dışında işte bu salınan ülkeleri alacaktık falan. Abi Çin'den üstümüze koşuyorlar. Bu bölümün konusu budur. Çin, İndoçin, buralar korkunç cephelere dönüşebilir abi. Özellikle Allies'la savaşıyorsanız buralarda. Müttefikler gerçekten çok kuvvetli. Oyunun en güçlü ülkeleri buradalar. O yüzden yani bu videoda müttefikleri bu Asya'dan nasıl atacağınızı gösteriyor olacağız inşallah. Abi şimdi gördüğünüz gibi üzerimize böyle koşuyorlar. Biz burayı kontrol altına almaya çalışıyoruz. Nasıl bir şey yaptık? Sahil şeridine tanklarımızı yerleştirdik. Bu tanklarımız işte 30 width, light tank SPG'li böyle. Güzel piyade kesme tümenleri. Güzel tank gelse karşısında zorlanabilir ama adamların karşımıza çok tank getirdiğini söyleyemem şu an. Havayı biz kontrol ediyoruz. Bu çok önemli. İngiltere üzerinde uzun süreli bir hava savaşı sürdürdük. Burada bütün adamların fighterlarını kestik. O yüzden rahat rahat önümüze böyle fighter çıkaramıyorlar. Hava üstünlüğü full bizde o yüzden. Bu işte oyun başında daha erkeninde yani şu an 53'teyiz ama yapılan hava savaşlarından dolayı kabul edilmiş bir hava üstünlüğümüz var şu anda yani. Onun dışında cephe üstünlüğümüz de var. Bakın böyle bir büyük bir ordumuz var. Burada geçen gösterdiğim o kombine tümenleri kullanıyoruz. Rehberde göstermiştim bunları. Tümenler çok kuvvetli abi. İstediğiniz yere sağ tıklayın. Gider alırlar yani. Sıkıntı çekebilecekleri tek senaryo işte Güney Amerika gibi attrition yiyebileceğiniz yerler. O yerlerde bu tümenleri kaybedebilirsiniz ve çok acıtır yani insan canı acıyor. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi 7 milyona 30 milyon gözüküyor şu anda adamların kayıpları. Bu tabii ki önceki bölümden kalma yani. Şimdi bu bölümde 2 milyona 20 milyon olacak burada yeni eklenenler. Gerçekten korkunç abi. Nasıl oluyor böyle oranlar? Şimdi ilk bölümde zaten izlediyseniz bundan önceki bölümde daha doğrusu adamları tanklarla kıstıra kıstıra kesmiştik. Bu bölümde de benzer bir şey yapacağız. Ama burada coğrafyayı biraz daha kullanıyor olacağız. Şimdi abi bakalım neler olacak. Böyle Orta Asya'dan falan üstünüze koşmalarına çok takılmayın. Bizim istediğimiz şey şu anda bunlar şimdi tek böyle kocaman bir ülkeydi ya. Hindistan, İndoçin bunların hepsi birleşikti adamlarda. Bunları koparmalıyız abi birbirlerinden.
Onları ne kadar hızlı koparabilirsek burada adamların lojistiğini o kadar hızlı kırabiliriz. Heriflerin ikmalini bozmak istiyoruz yani. Adamları sıkıştırmaktan kasıt budur zaten. Şimdi tank ordumuzun bir kısmını aşağı bir kısmını yukarı yolladık. Aşağıdaki bu yerleri almak önemli. Çünkü Hindistan'ı şu an aldık gibi dursa da aslında aşağıdaki üniteler azıcık bırakırsanız hemen geri alacak Hindistan'ı ve çok daha güçlü bir şekilde alacaklar orayı. O yüzden dikkat edeceğiz oraya. Gördüğünüz gibi Orta Asya'da sadece savunuyoruz ve çok da ciddi bir şey değil yani. Bir iki tane parsel versek hiçbir şey olmaz. Hindistan'ı kaybediyor şu an herifler. Oraya koydukları her asker adamlar için bir hatadır bence. Orayı onlar da savunmaya bakmalı. Neyse, şimdi gördüğünüz gibi bu portları almaya çalışacağız. Bu portlar çok önemli. Fakat aynı zamanda bu Bangladeş. Bu Bangladeş'ten işte Hindistan'la İndoçin'i koparıyoruz abi şu an. Tayland'ı koparacağız bunlardan. Ve kopardık aslında. Nepal'e kadar gelmişti. Bakın Nepal savaşta değil. Süper oldu burası gerçekten o yüzden. Tamam, aşağıdaki portları falan aldığımızda bu saatten sonra Hindistan cephesinde artık bölünmüş diyebiliriz. Bakın aşağıya bizden koparmaya çalışıyor. Herif de aynı şey yapmaya çalışıyor. Hemen o yüzden tanklarımızı falan yollamalıyız buraya. Amerikalılar çok güçlü abi. En büyük düşman zaten yani bu Allies'ın en büyük, en güçlü ülkesi Amerika. O yüzden onu söylemiş bulunalım. Onlara dikkat edelim. Onların bayrağını görünce harbiden bir şey yapsanız iyi olur. Brezilyalılar da çok güçlüler. İngilizleri zaten düşürdüğümüz için şu noktadan sonra İngilizler o kadar güçlü değil ama oyun başına tabii ki İngilizler bu statüsteydi. Evet abi, şimdi gördüğünüz gibi Çin'i henüz itmiyorduk. Çin'i sadece stabilize etmeye çalıştık ama kıyı şeridine tankları koymamız hem savunma için çok iyi oluyor hem de bizim counter attack yaptığımızda, yani adamlara bir karşı saldırı yaptığımızda çok iyi olacak. Şurayı hızlıca tutmaya çalışalım. Bakın adamlar sıkıştıklarını anladı, aşağı koşuyorlar o yüzden. Bizim mesela tanklarla şurayı zorlamak yerine direkt gidip oraya müdahale etmemiz gerekirmiş. Neyse abi, burayı şimdi aldık, gördüğünüz gibi tankları falan kullanıyoruz. Etrafa bir kolaçan ediyoruz abi. Sonraki bölümde göreceksiniz bunun önemini. Çünkü bir şeyler yaşanacak. Ben şimdi Dünya Fethi'ni bitirdim abi. Spoiler vereyim sizlere. Oradan geldim. Biraz yorgunum ama mutluyuz. Şimdi bu bölümü hızlıca anlatayım dedim. Zaten inanılmaz önemli bir şey olmayacak. Hani coğrafya açıdan Indoçin'i alacağız. Yine çok önemli ama yani Avrupa kadar değil. Çok fazla kayıp vereceğiz adamlara yalnız. Öyle bir durum var. Adamların gücü aslında bu bölümde kırılıyor. Önceki bölüm çok inanılmaz, aşırı güçlülerdi. Yenemezdik yani o şekildeyken onları. O bölümde bir şekilde onları püskürttük. Bu bölümde ise zaten güçsüz kalmış hallerini daha da güçsüzleştiriyoruz. Bakın çünkü Hindistan'ı aldık. Adamların nüfus merkezlerinden bir tanesi burası. Diğeri de Güney Amerika zaten abi. Bu ikisini aldığınızda bir de Indoçin, adamların nüfus çıkaracak sadece Amerika'sı kalıyor. Ve abi Amerika kendini savunamıyor burada. Onu söylemiş olayım. Amerika'ya çıkarma yapmak aslında çok kolay. Donanmanız olması lazım sadece. Donanmayla Amerika'ya çıktığında aslında bu savaşı çok da erken bitirebilirsiniz yani ama Hazır buraya kadar gelmişken ben uzun uzun savaştım sonraki bölümde. Şimdi abi planımızı konuşalım. Gördüğünüz gibi light tankları biz o aşağıya dizmiştik güneye ve de onlarla hemen içeriye koştuk. Bunlar hızlılar elbette. Hızlı oldukları için burada aslında kuzey ile güneyini kesmeye çalışıyoruz bu. Çin'le İndoçin'in arasını kesmeye çalışacağız. Hedef budur. Şimdi burada ekstradan bir iki tane ordu ayarlamaya çalışıyorum. Tamamdır abi. Bu da gördünüz. Gördünüz mü bilmiyorum onu. Biraz hızlı geçiyoruz bir şeyleri de. Abi kendisi burada. Bunu öldürmemişler. Hatta Moğolistan'da kendimiz tutuyoruz şu anda yani. Bizim etrafımız da çevrili olduğu için kimse de gidip öldüremiyor. Neyse abi onu hallederiz. Onun acelesi yok. Onu zaten yendik. Şimdi abi burada gördüğünüz gibi tanklarımız şöyle dümdüz aşağı gitmeye çalışabilir. Ama nasıl olacak o iş? İçeride adamları yolladığımız gibi bu tanklar benzinsiz kalır, sıkışırız. O yüzden buradan geçmek imkansız. Bizim yapabileceğimiz şey şu anda abi. Zaten demin şu sınırdaydık biliyorsunuz. Burayı yardık. Aslında güzel bir şey yapmış olduk. Port falan aldık. Aşağı inmemiz lazım abi şu anda bizim. Şimdi hemen gösterelim onu uygulamalı bir şekilde. Burada Libya'yı falan alıyoruz bu arada. Birkaç cephede savaşmak burada artık bir zorunluluktan öte seçim haline gelmiş. Bir yandan başka bir şeyler de yapıyoruz ki hızlı hızlı bitirelim olayları. Peki abi donanmayla falan uğraşıyoruz biraz. Donanmayı sonraki bölümde daha güzel anlatacağım. Çünkü aktif kullandık. Ama gördüğünüz gibi İngiltere üzerinde bu hava savaşı devam ediyor hala. O yüzden adamların etrafta uçağı yok. Adam ülkesini korumaya çalışıyor. Tamamdır abi. Burada şimdi tanklarımız dediğim gibi içeriye giderlerse şuranın içerisinde supply'sız kalıp yavaşlayacaklar. İstemiyoruz bunu. Bunun yerine şöyle sağa doğru yolladım onları. Vietnam'a yollamak istiyorum. Çünkü bakın bizi orada tutacaklar. Tutamasalar aslında iyi bir plan denemişiz yani. Denemişiz geçmeyi ama izin vermemişler bize. Adam gelene kadar çok iyiydi orası. Şimdi Vietnam'a iniyoruz yalnız. Vietnam güzel bir şey olur burada. İndoçin bu bölge işte abi. Birazdan burada o kadar fazla asker olacak ki inanamayacaksınız. Tamamdır abi. Uçakları getirdik. Adamlar Çin'e bir tane daha şey yapmaya çalışıyor. Hong Kong'dan çıktılar sanırsam. Oraya gidip kontrol altına almalıyız. Bangladeş'te gördüğünüz gibi herifleri tuttuk. Oradan ittirebilirdik aslında biraz ama ilerisi gelmezdi zaten. O yüzden biraz bekledik. Biraz beklediğinizde Allies'e karşı savaşıyorsanız orası abi kıyamet gibi yani. Herkes gelecek oraya. Herkes gelecek. O yüzden şimdi herkesle karşı karşıyayız. Hadi bakalım. Tamam abi güzel. Burada da bayağı ünite sıkışmış. Onları da halledelim şimdi. Görüyorsunuz ama abi coğrafyaya bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu orduları nasıl sıkıştırabilirim? Bu ülkeyi nasıl 3'e 4'e bölebilirim? Bu şekilde aslında oynamaya çalışıyorsunuz bu büyük savaşları. Makro oyundan kasıt yani bu.
Her zaman önemli bunlar tabii ki ama dünyayı almaya çalıştığınızda tabii ki bunları daha kullanmanız lazım. Orada Kamboçya ile daha savaşa girmemişiz. O yüzden onlarla bakalım bir şey yapacağız. Bu şekilde savaşta olmadığınız ülkeleri kullanabilirsiniz abi. Daha şu an sınırlarına asker koymuyorlar. İçlerinde asker bulundurmuyorlar ya Allies. O yüzden mesela biz güzel tanklarımızı oraya getirdiğimiz gibi çok güzel iş yapabilirler oradan. Burada şimdi supply hub inşa etmeye karar veriyorum. Çünkü itemeyeceğiz gibi geldi bana oradan. Aslında Kamboçya'dan itebiliriz. Ama çok güçlü bir tank ordumuz şu an burada değil. Asıl bizim kombineli komutanın gelmesini tercih ederdik Wilhelm'in. Gördüğünüz gibi bizim böyle light tank tümenlerimiz var burada sadece. Asya şeyine bunları ayırabilmişiz. Uzak Doğu tiyatromuza. Uçakları şuraya verelim yeniden. Tamam. Güzel abi. Hava üstünlüğünü yeniden almalıyız buralarda da. Tamam abi. Az çok aslında olayın nerede gelişeceğini görüyorsunuz şu anda. Tam olarak Tayland abi. Oraya şu an sıkışıyorlar yavaş yavaş ve adamlar orayı tutabilmek için daha da çok, daha da çok asker getiriyor. Şimdi asıl yapacağımız hamle şudur abi. Siam'ı burada kesersek, Siam aslında bunları besliyor şu anda. Siam'ı kesmek burada bize bu coğrafyayı kazandırabilir bence. O yüzden şimdi ne yapacağız? Bu tankları şuraya verdim. Aa, biz daha İngiltere'yi almamışız bu bölümde. Bölümde İngiltere'yi alacağız. Okey. Evet abi, hadi görelim bakalım. Havaalanları inşa ediyoruz. Uçaklar çok uzun zaman alıyor abi bunları yönetmek. O yüzden hızlı hızlı gösteriyorum buraları aslında. Elbette çok önemli ama çok uzun sürüyor hepsini yönetmek. Oyunun bu safhası gerçekten oynaması sabır isteyen bir hal abi. Tamamdır. Şimdi Kamboçya'ya saldırdık. Kombine ordumuz burada bakın. Ası tümenler bunlar. Bunlara hızlı hızlı gideceğiz şimdi içeriye doğru. Port almamız lazım abi. Her şeyden öte en önemli şey budur. Bakın portu aldık. Bangkok bizde şu anda. Şimdi hemen kombine ordumuzu içeriye yolladık. Onlarla hemen ortayı da almaya çalışmalıyız. Tamam. Böyle keselim aşağıyı da. Singapur'a doğru ineceğiz oradan. Tamam, şöyle saldırdık abi. Bunları yine bölmek amacımız tabii ki. Her zaman adamları çevrelemek istiyoruz. Bakın şu ortası çevrelendi şu an. Yalnız dikkat etmeliyiz. Şu an üstümüze koşsalar alabilirler. O yüzden onları hemen kapattık etrafını. Üstlerine saldırıyoruz şu anda. Tamam.
Buradan şimdi British Malaya'ya kadar ineceğiz. British Malaya bizimle savaşta değil. Orada bir ticaret anlaşması yaptık abi. <laughs> Sözsüz anlaşma. Benim kavuşa ihtiyacım vardı. Adamlar da ölmek istemiyordu. O yüzden anlaştık bir şekilde. Gördüğünüz gibi piyadeyle ittirmek artık imkansız. Hava üstünlüğüm olsa da imkansız. O yüzden artık denemiyoruz bile piyadeyle ittirmeyi. Kayıplarımız aslında o yüzden bu kadar farklı abi. Herif 20 milyon kayıp verirken biz nasıl 2 milyon kayıp vermiş olabiliriz? Çünkü üstlerine koşmuyoruz heriflerin piyadeyle. Sadece tankla ittirme yapıyoruz. O yüzden sadece savunma kaybımız oluyor aslında. Burada eski ekipmanlardan bazılarını kullanıyoruz. Light tanklarımız hala 41 light çünkü 43 light yok oyunda. Niye yok bilmiyorum, olması lazım bence ama kullanmamışlar herhalde 41'den sonra. Neyse. O yüzden onları az üretiyormuşuz. Mesela onları düzelttik. Üretime de bir yandan dikkat edin abi. Bunlar tabii ki çok önemli şeyler. Bu oyun sadece savaş üzerine değil yani. Üretim var, tasarım var, çok şey var. Kauçuk almaya devam ettik abi bakın. Burada şimdi İtalyan kuklamız var burada. Onları anekslemeye çalışıyoruz bir yandan. Tamam. Ona da kafa yoramayız şu anda. Gördüğünüz gibi Tayland'a doğru giriyoruz. Yavaş yavaş. Tamam, burada sınıra artık gelmişiz bu arada. Bunları da aldığımız gibi burası güvenli aslında artık. Burayı itemeyiz mesela abi. Her ne kadar güçlü kombine ordumuz burada olsa da hani ne bileyim istatiksel olarak orayı itebilecek durumda olsak da itemiyoruz. Neden? Çünkü attrition yiyoruz. Yeterince supply yok. İkmali yok askerlerimizin ki itebilsinler. Hani çok fazla oldukları için değil aslında. Çok fazla olsalar ve ikimizin de supply'ı olsa combat bit yani. Yine itersiniz. Ama burada asıl problem başka. Yeterince malzeme gelmiyor oraya. Şimdi bakın buradan ittirmeye çalışıyoruz. Kombine ordunun bir kısmını buraya çekmişiz. Wilhelm Paşa'nın ordusu abi zaten burada bütün olayları gören şey, en pahalı askerler onlar gibi düşünebilirsiniz. Yani en güçlüler onlar. Ama abi mesela şu son parseli vermiyor. Oyun böyle yerleri çok güzel savunuyor AI artık. Bu gelişmiş yani. Ben o kadar da kötü oynadıklarını düşünmüyorum abi. Şimdi saatlerdir AI'ye karşı savaşan biri olarak o kadar da kötü değiller. Kötüler, elbette kötüler. Ama bir insanın da o kadar dayanabilmesi bile bence şaşırtıcı olurdu. Hani iyi oynuyorsun derdin adama. Bu şekilde oynasa. O yüzden bence o kadar kötü değil. Tümen çizimleri kötü. Adama güzel tümenler versen harbi sinirlendirir yani insanı. Daha çok ama kendi yaptığımız hatalardan aslında burada sıkıntı yaşıyoruz diyebilirim. Dikkatsizlik çok olabiliyor. Oyun saatlerce sürdüğünde bu şekilde çok fazla parça var. İlla bir şey kaçıyor. Mesela Güney Amerika'daki bir şeyi görmüyorsun. Neyse abi o sonraki bölümün konusu. Evet abi gördüğünüz gibi 20 milyonumuz toplandı. Herkes burada.
Bu oyuna ne gelmesi lazım mesela söyleyeyim. Generallerin ölebilmesi gelmesi lazım abi. Çünkü burada kesinlikle o komuta merkezinden birilerinin gitmesi gerekirdi. Ve oyunu inanılmaz etkiler. Mesela bizim Wilhelm Paşa şu an 9 seviye. 10 atağı var. O adamın olmaması şu anda bizim tanklarımızı çok daha güçsüz yapardı mesela. Yani o yüzden o adamın riskli olması önemli bir şey olurdu bizim için. Neyse. Gördüğünüz gibi geçen bölüm yaptığımız taktiğin aynısını yapıyoruz. Kesi koyuyoruz yukarıya. Hava üstünlüğümüz mevcut. Çok güçlü kombine tümenlerimizle, soft attack spamlayabilen tümenlerimizle bakın buradaki bu 20 tane Meksika tümenine vuruyoruz abi. Adam 20 tane Meksika tümeni koymuş buraya. İstediğin kadar breakthrough'un olsun. Bu adamı kesebilmen lazım. Hasar lazım yani bize. O yüzden bu kombine tümenleri üstüne kes. Bunları deşecektir abi. Ve de limanda olması neden? Şu şekilde bunların deminden beri söylüyoruz ya malzemesi yok. Burada portları alarak ilerlediğimizde bunlara daha çok malzeme gelecektir. O yüzden böyle bir parsel bile açıldığımızda sıkıntı çekebiliriz. Bak 8 vuruyorum orada. Ama limanlardan ilerlediğimizde sıkıntı yok. Limandan ilerlemenin bir güzel yanı da şu. Adamları içeriye hapsediyor olacağız aslında şu anda. Bakın buraya itemiyoruz. Yani ne koyarsam koyayım itemiyorum. 2000 tane kesim de olsa adamın üstünde. Malzeme yok diyoruz ve itemiyoruz. O yüzden adamları şimdi kıta içine hapsedip aslında o zaman piyademize saldırıyor olacağız. Topçular orada işte çok iş yapacaklar. Çünkü tanktan daha az etkileniyor aslında piyade. Böyle ikmalsizlik mevzularında diyebiliriz. Tanklar bir de yavaşladığı için çok kötü etkileniyor yani. Gördüğünüz gibi Kanadalıların da orada bir sürü askeri var. 200 combat width olmuş orası. Herkes vursun. Hadi bakalım. Uçakla getirdik biraz daha. Evet abi. CAS geldiğinde zaten görünür bir farklılık oluyor. CAS burada inanılmaz bir şey yani baharat diyebiliriz belki. Üstüne ekstradan gelmesi lazım. Sırf CAS'le hiçbir şey olmuyor zaten de. Sırf piyade artı CAS de o kadar kuvvetli değil. Tank artı CAS ama inanılmaz kuvvetli oluyor. Ve de zaten artık ikmallerini kestiğimiz için yarım saattir bizi bu darlayan bu elemanlara yok Çin'i iterler. Yok işte ne bileyim bizim tank tümenlerimizi tutarlar. Böyle şeylere izin yok abi. Şimdi bakın adam yine kaçmaya çalışıyor. Bunlar çok önemli şeyler bence. Herifin burada ülkesi var aslında, ikmali var ama adam şunu görüyor. Diyor ki bak bunlar buraya doğru gitmişler. Biz hemen buraya koşalım. Adam Bangladeş'i geri alıyor şu an mesela. Ne yapabiliriz bu duruma karşı? Yapacak pek bir şey yok. Üstüne bir de bu taraftan saldırmaya çalışırsak bizim sıkışma riskimiz var. O yüzden aslında bence diğer tarafa gitmek lazım gemiyle. Aynen şu şekil. Bakalım orayı tutabilecek mi? Ama yani burada şimdi birkaç tane kaçırırız elimizden elbette. Ama zaten bayağı kayıp verdiklerini söylemek lazım.
Gerisi de gelir herhalde. Uçaklarımızı yerinden ettiler. O biraz kötü oldu. Uçakları hemen aşağıdan şimdi yönetmeye başlayalım. Peki abi orada yine ikmalsiz bir durumdayız. Bu taraftan saldırmak o yüzden zor olacak. Ama tümenin kendisi o kadar güçlü ki bir şekilde yapabiliyor bir şeyler. Orayı alamıyoruz ama. Tamam abi, portları geri aldık. Çok güzel. Hemen geri bağladık orayı komple. Şimdi hemen buraya biraz dağcı getirdim mesela. Böyle ordularınızın olması önemli. Her ordu saldırmak zorunda değil abi. Bazıları da yani savunacak. Bunları yine bölmeye çalışıyoruz. Burayı kestik galiba. Tamam abi güzel. Uçaklarımız geldi yine. Kes uçaklarımıza iki motor koymuştuk ama artık o kadar fazla endüstrimiz var ki fark etmiyor yani. Şey açısından diyorum fark etmiyor. Çok pahalı elbette. Ama yani 30 bin tane varsa tamam çok pahalıydı da güzel yani şimdi de uçağım. O yüzden iyi oluyor. Range'leri çok fazlaydı bunların. Birazdan İngiltere'ye de çıkarma yapacağız bu arada. Şurayı keselim ama önce. Evet abi. Buradaki tümenlerin hepsi gittiğinde aslında 20 milyon nasıl gitmiş anlaşılıyor ama yine de şaşırtıcı bir sayı bence. Evet. Kaybı açtığımızda 9.55'e 49.56 milyona dönüştü abi sayı. Önceki sayı neydi? Tam 20 milyon olmayabilir aradaki fark ama 19 milyon galiba direkt. Bizim 2 milyon artmış kesinlikle. Orası kesin de. Evet abi İngiliz'in 1 milyon manpower'ı kalmış. All Adult Serve'de değil, şey değildi. Bir saniye. Amerika All Adult Serve'e geçmiş. Amerika'yı All Adult Serve'e geçirmek de zor bu arada. Amerika'nın inanılmaz manpower buff'ları var çünkü. Şunu artık bir 4x'ten alalım mı? Ben de göremiyorum çünkü artık. Ha bak bunlar Scraping the Barrel'da bunu göstermeye çalışıyordum. İngiliz artık dibin dibine vurmuş yani artık fıçıyı sıyırıyor diyor. Amerika'da ise 6 milyon 10 milyon manpower var. All Adult Serve. Yani o da oldukça fazla aslında. Daha öldürecek çok adam var yani anlayacağınız. Ama İngiltere'yi artık bitirebiliriz rahatça. Şimdi ordularımızı falan biraz ayarlıyoruz. Son olarak şu İngiltere çıkarmasını da gösterelim. Ve devam edelim. Bu ordulara şimdi ayar çekmek lazım tabii ki. Asya tiyatromuzu şimdi daha defansif bir konumda bıraktık. Çünkü artık daha oradan bir operasyon yapmayacağız. Bu saatten sonra odaklanacağımız yer burada daha çok İtalyanlar çıkarma denedi bu arada. Peki abi. Kolay değil o çıkarma. Ne yolluyoruz şimdi? Kombine tümenlerimizden yolluyoruz ve de Dağ Tugay'ı yolluyoruz. Dağ Tugay'ın içinde de anti-air var. 25 bit. Savunma odaklı bir tümen. Bunlar parsel tutmaya yarayacak. Kombinelerse parseli almaya yarayacak. Peki onun dışında etrafı bir kolaçan ettik. Norveç'i alıyoruz bu arada. Bunlar da Allies'in bir parçasıydı zaten.
Asya'daki ordularımızdan ekstra çıkanlarla buraya da gitmişiz. İyi yapmışız bence. Bu da bizim atlı tümenimiz bakın. Atlı tümenine bu şekilde bile benzinli bir şey koymayın. Bakın helikopter koymuşuz içine havalı olsun diye. Bunu bile koyamazsınız. Neden koyamazsınız diyorum. Fuel usage abi. Fuel usage'ın olmaması lazım atlı tümeninde. Atlı tümeninin tüm olayı zaten benzin olmadan hızlı gidebilmesi. Ne demek bu? Attrition yediğinde bile yavaşlamayacak abi. Bu çok önemli bir şey. O yüzden ben böyle öneri yapacağım sizlere. Tabii ki diğerini de kullanabilirsiniz. Attrition yediğinde savaşlar yani. Yavaşlar yani. Evet abi, burada Norveç'i almamız o kadar da önemli değil aslında ama aldık burayı da. Ya herhangi bir yeri almak aslında şu anda Amerika ile savaşmak demek. O yüzden bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Hiç kimse o kadar güçsüz değil. Yetişemeden kesmezseniz adamı. Şimdi abi Wilhelm Paşa da geldi burada. Asıl ordu bunda biliyorsunuz. Fakat bizim çıkartma yapacağımız kuvvet Cemil Cahit Toydemir Paşa'da. Onu hazırlıyorduk bir süredir. Özellikle çıkarma yapacağınız orduyu eğitin abi. Bunlar önemli şeyler. %25 daha çok vuruyor. Çok iyi yani. Tabii bu organizasyon kısımlarını geçelim artık. Ve de gidiyoruz. Haydi bakalım. Nasıl üstünlük aldık burada? Denizaltılarımızı, destroyerlarımızı petrola bastık. Büyük donanmamızı Strike Force'a bastık. Ve de geldi abi üstünlük. Zaten üzerinde o kadar uçak var ki. Yani fighter var, naval bomber var. Videonun başına çizdiğimiz medium naval bomberlar bunlar. Zaten adamların gemisi kalmadı ama olsun, olsun yani. Olsaydı bile çıkardık burada. Çünkü donanmayı o şekilde kullanırsanız güçlü bir donanmamız da olduğu için çıkabilirdik rahatça. Şimdi buraya yığdığımız bütün uçakları hemen İngiltere'ye çevireceğiz. İngiltere'nin üzerinde hava üstünlüğü almak istiyoruz. Nereye erken çıkarma yaptığımızda hiçbir şekilde alamıyoruz tabii ki bu hava üstünlüğünü ama şu an alırız rahatça. Tamam abi. Şimdi burada neler yapıyoruz işte. Dover'a çıkmanızı ben öneririm her zaman. Hızlı bir şekilde burada iki portu ele geçirmeye çalışıyoruz ve de Londra'ya gitmeye çalışacağız aslında. Londra burada önemli bir merkez. Hemen burada Wilhelm orduyu da aldık buradan. Tamam. Tank ordumuz. Güzel. İki portu aldık. Tamam. Buradaki sekans her zaman benzer aslında. Şimdi abi yapılacak şey şu. Londra'yı almamız gerekiyor. İki portu aldıktan sonra. İkinci orduyu da getirmeniz gerekiyor o noktada. Londra'yı aldıktan sonra bakın olaylar çok hızlı gelişiyor ama şu şekilde Ipswich'in solundan yani Londra'nın yukarısına doğru çıkmanız lazım. Hull'a doğru gidiyoruz. Buradaki bu Hull'u aldığımızda Liverpool'a döneceğiz sola. Ama aynı zamanda yani İskoçya'ya doğru çıkmak istiyoruz. O yüzden ikisini de aynı anda yapabilirsiniz.
Ve de İngiltere düştü sayılır şu an. Tank tümenleriyle geldiğimiz için tabii ki çok daha hızlı oldu buradaki olay. Ama her türlü aynı şey yapacaksınız yani. İki port alıyorsun, Londra'yı alıyorsun. Londra'dan yukarı çıkıyorsun. Sola giden bir tane ordu Liverpool'u alıyor. Yukarı giden bir tane ordu İskoçya'yı alıyor. Zaten oradaki yerleri aldığınızda iş bitiyor. 9.67 milyon, 51.70 milyon. Sonraki bölümde dünyayı almaya devam edeceğiz. Hatta dünyayı alacağız inşallah. Ama bu bölümün sonunda nereye kadar getirebilmişiz olayı? Şu anda Asya'nın tamamı neredeyse bizim. Yani o diğer olan ülkeler bizim kuklamız gibi bir şey yani. Bize bağlılar komple. Bunları istesek tak diye alırız. Avrupa'nın hepsini almışız diye düşünüyorum. Çünkü İsveç dışında hiçbir güçlü ülke kalmamış burada. Bunları da istesek tak diye alırız. Afrika biraz daha soru işareti. Afrika'yı almak çok zor abi. Afrika'yı çok iyi savunuyor Allies. Burada özellikle kendi core toprağı olan ülkeleri de yanlarına çekebildikleri için ve de böyle garip garip ülkeler isyan ettiği için Afrika'da gerçekten sıkıntı çekebilirsiniz. Ben hiçbir bölümde neredeyse Afrika'yı komple aldığımızı hatırlamıyorum. Ama sonraki bölümde Afrika'da bayağı savaşacağız. O yüzden onu daha derinlikle konuşuruz. Ve de son olarak bu Okyanusya. Okyanusya'da çok az savaşacağız aslında. Burada da çok bir şey yapmayacağız. Asıl yeni dünya abi. Sonraki bölüm Güney Amerika'da ve Kuzey Amerika'da geçiyor olacak. Umarım beğenirsiniz sonraki bölümü de. Bu bölüm buraya kadardı. Çok uzun tutmak istemedim ama sizlere kısaca bu aralıkta neler yaptığımızı ve nasıl bu kadar fazla kayıp verdirdiğimizi göstermeye çalıştım. Rahat bir İngiltere çıkarması göstermek istedim sizlere. Bunun devamında da hızlı bir şekilde biz İrlanda'yı almıştık. O yüzden orayı da göstereyim bir yandan. Ve de bu tabii ki bunları anexlemeden de oyunu kapamamışızdır. İrlanda'yı aldık o şekil. Burada tabii ki Afrika'daki ülkeler isyan ettikçe garip şeyler oluyor. Ama nasıl garip şey? Afrika'daki adam isyan etsin abi. Bunu anlıyorum. Hiçbir sorun yok. Uruguay 28 kere kendisiyle savaşa giriyor. Kazanıyor. Ve bir daha savaşa giriyor. Bir daha savaşa giriyor. Her seferinde de bütün Allies'ı çağırıyor. Her seferinde bütün Allies beni o savaşa düşman olarak ekliyor. Ulan bana ne Uruguay'dan? Ben niye Uruguay savaşına çağrılıyorum? Niye yani? Bizim hiçbir... Neyse abi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.